Bugün size Göbeklitepe hakkında bildiğiniz o klasik ilk tapınak hikayesini anlatmayacağım. Çünkü elli tonluk bu dev blokların üzerinde sadece hayvan resimleri yok. Orada, binlerce yıl öncesinden bize bırakılmış, çok ciddi ve ürkütücü bir mesaj olabilir. Göbeklitepe bir tapınak değil de, yaşanmış kıyamet gününün bir anıtıysa. Gelin, taşların üzerindeki o gizemli mesajı birlikte çözelim. Ana akım bilimsel çalışma bize, medeniyetin Sümer'le başladığını, ondan öncesinde insanların sadece avcı, toplayıcı olduğunu ve göçebe olarak yaşadığını anlattı. Ancak Türkiye'nin güneydoğusunda, toprağın altından çıkan devasa taşlar tüm bu hikayeyi yerle bir etti. bin dokuz yüz altmış üçte ilk fark edildiğinde, basit bir ortaçağ mezarlığı gibi gözüküyordu. Ancak bin dokuz yüz doksan dörtte Alman arkeologlar oraya gittiğinde, karşılarında basit bir mezar değil, yerin altında özellikle gömülmüş devasa bir yapı kompleksinin olduğunu ve insanlık tarihini değiştirecek bir keşif olduğunu anladılar. Göbeklitepe. Arkeologlar, Göbeklitepe'nin milattan önce dokuz bin beş yüz civarında avcı toplayıcılar tarafından inançları gereği yapıldığını söylüyordu. Yani karnı doyan insan, hadi tanrılara tapınak yapalım demiş gibi bir yaklaşım var. Ancak Martin Sweetman ve Dimitrios Tsikritsis adlı iki bilim insanı iki bin on yedide bu devasa yapılara farklı bir bakış açısıyla yaklaştılar. Gözlerini özellikle bir sütuna diktiler. Akbaba Taşı. Bu taşın üzerindeki akrep, ördek, kurt gibi hayvanların rastgele çizilmediğini, aslında gökyüzündeki takım yıldızları temsil ettiğini fark ettiler. Akrep figürü, Akrep burcunu, ördek figürü, terazi burcunu, kurt figürü ise lupus yani kurt takım yıldızını işaret ediyordu. Ama en ilginci şuydu. Bu yıldızların taş üzerindeki konumu, gökyüzünün her zaman görülen hali değildi. Bilgisayar simülasyonlarıyla gökyüzünü geriye sardıklarında, bu dizilimin sadece çok spesifik tarihlerde gerçekleştiğini buldular. Ve o tarihlerin en önemlisi şuydu. Milattan önce on bin dokuz yüz elli. Peki, on üç bin yıl önceki insanlar neden bu tarihi dev taşlara kazıma ihtiyacı hissetti? Çünkü Akbaba taşının üzerindeki semboller, sadece yıldızları değil, gökyüzünden gelen bir felaketi, muhtemelen bir meteoru anlatıyordu. Taşın altındaki kafasız insan figürü ise, bu olayın yarattığı kitlesel ölümü ve yıkımı simgeliyordu.
Bilim dünyasında Genç Dryas olarak bilinen bir dönem var. Tam da taşın işaret ettiği tarihlerde, milattan önce on bin dokuz yüz ile on bir bin yılları arasında dünya aniden buz kesti. Buzul çağı bitmek üzereyken, bir anda küresel sıcaklıklar çakıldı. Sebepleri ise şöyle. Teoriler ikiye ayrılıyor. Ya dev bir meteor çarpması ya da büyük bir güneş patlaması. Sebep ne olursa olsun sonuç korkunçtu. Önce ani bir donma yaşandı. Ardından buzulların hızla erimesiyle devasa seller, yangınlar ve deniz seviyesinin metrelerce yükselmesi. İşte Göbeklitepe'yi inşa eden o gizemli eller, aslında bu felaketi bizzat yaşamış ve hayatta kalmış olanlardı. Belki de bu yapıyı, o büyük felaketin unutulmaması için bir anıt olarak diktiler. Ya da bir uyarı levhası olarak. Biz yandık, siz dikkat edin. Ama kanıtlar sadece gökyüzünde veya taşlarda değil. Kanıtlar, ayaklarımızın altında da gizli. Türkiye'de Kapadokya bölgesindeki Derinkuyu gibi yeraltı şehirlerini düşünün. Rehberler size buraların Romalılardan kaçan ilk Hristiyanlar tarafından saklanmak için yapıldığını anlatır. Ancak bu mantık, biraz eşelerseniz çöküyor. Bir ordu sizi kovalıyorsa, yeriniz sabit olan, hava bacalarından duman çıkan bir yeraltı şehrine saklanmak intihar demektir. Girişleri kapattıklarında içeride kapana kısılırsınız. Peki, insanlar neden binlerce yıl önce devasa havalandırma sistemlerine, ahırlara ve okullara sahip bu yerleri inşa etmek için dağları oydu? Cevap yine o felakette gizli. Eğer dünya yüzeyi bir meteor çarpması veya güneş patlaması sonucu her yer alev almış yanıyorsa ya da ardından ölümcül bir buzul soğuğu geliyorsa, kaçabileceğiniz tek yer yerin altıdır. Bu şehirler düşman askerlerinden değil, doğanın gazabından, iklimden ve radyasyondan korunmak için yapılmış kıyamet sığınaklarıydı. Bu noktada mitolojiye ve dinler tarihine baktığımızda, parçalar daha da yerine oturuyor. Nuh tufanını hepimiz biliriz. Büyük bir sel ve gemiyle kurtuluş. Bu anlatı, buzulların eridiği dönemi, yani felaketin ikinci aşamasını harika anlatır. Ama Zerdüşt inancının kutsal metinlerinde, Vendidat, çok ilginç başka bir hikaye var. Yima'nın hikayesi. Yaratıcı, Yima'yı uyarır ama yaklaşan şey bir sel değil, ölümcül bir kıştır. Yeryüzü buz tutacak, yaşam yok olacak denir. Ve Yima'dan bir gemi yapması değil, bir yeraltı şehri, Vara, inşa etmesi istenir. Yima, insanları ve hayvanları bu yeraltı şehrine toplar ve felaket geçene kadar orada yaşarlar. Hikaye bir yerden tanıdık geldi mi?
Bilimsel veriler önce ani bir donma, Yima'nın kışı, sonra ani bir erime ve sel olduğunu söylüyor. Antik metinler ve arkeolojik bulgular, aslında bize aynı felaketi farklı pencerelerden anlatıyor. Toparlayacak olursak, Göbeklitepe, sadece avcıların toplanıp dans ettiği bir tapınak olmayabilir. İnsanlığın hafızasından silinmiş, medeniyeti sıfırlamış büyük bir felaketin, taşlara kazınmış kara kutusu olabilir. Belki de atalarımız, bir daha hazırlıksız yakalanmayın demek için o elli tonluk taşları oraya dikti. Bugün bizler, o felaketten kurtulanların torunlarıyız ve onların bıraktığı ipuçlarını yeni yeni çözüyoruz. Tarih, sandığımızdan çok daha eski ve çok daha trajik olaylarla dolu. Göbeklitepe ise bu kitabın sadece kapağı. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tür gizemlerin peşine düşmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki gerçeği arayışımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.